Ben dokuz ay boyunca anne karnında ultrasonda hep kız çıkmışım biliyor musun?
Var ya. Kendi yaptığımda bir
İlk zamanlar popüler olmak için ne varsa yaptın mı? Şu anki görünüşünden tamamen memnun musun?
Hayır.
Annem baban bu süreçte gerçekten sana destek oldu mu? Batu ile tanıştığınızda Batu seni tanıyor muydu?
Gördünüz mü? Zort.
Batu ile ilişkiniz gerçek mi? Mika'yı gerçekten seviyor musun?
Evet.
Mika ile ünlü olmak için mi berabersin?
Oğlum ilk defa görüyorum lan çocuğu.
Sorular iyiymiş he.
Bu raddede böyle bir ünlü aynı beden olduğunu, aynı normalsin diyor bana, anladın mı?
Neden olduğunu düşünüyorsun sen.
Kötü hissettirmek istemiyor, kafamı karıştırmak istemiyor. Aslında bunu çocukken bana hissettirseler psikolojik sorunlar ortaya çıkacak ki bu yüzden çıkıyor bu arada. Bu değişim sürecinde falan birçok doktordan bunu dinledim. Çocukken gördüğün tavır ve baskılar yüzünden aslında insan geleceğini belirliyor. Neyse okula başladım, okulda bu farkı öğrendim. Ee, hep böyle problemler yaşardım çünkü farklıydım ve neden sen böylesin, neden şöylesin oluyordu. Ve annem ve babam hep bir şekilde uğraşıyorlardı önüne geçmek için. Yani babamın deli gibi para harcadığını hatırlarım okula. Sırf benim hakkımda bir şey olduğunda öğretmenler çok beni korusun da çok arkamda olsunlar muhabbetinden. O dönem ben mesela anneme babama okulda olan şeyleri söylemiyordum. Çünkü üzüleceklerini biliyordum. Affedersin tuvaletini yaptığında bir ters giden bir şey var diyor için sana. Öyle kimse kalkıp da kendi başına ben böyle olacağım diyemez.
Sen değişim sonrası bu kadar olumlu bir değişiklik bekliyor muydun?
Hayır.
True.
Çünkü şeyden de bahsettin işte arkadaşlarım vardı, çok süreci kötü geçen insanlar da gördüm. O yüzden senin kafanda da bir soru işareti olması çok normal.
Ya güzel olmanın nedeni neydi biliyor musun? Ben zaten kendimi böyle hayal ettiğim için. Manifestledim.
Şu oğlak yükseleni terazi.
Bakalım sorulara bakalım ya.
Yani o kadar iyi araştırdım ki abi çok hakimim yani.
Ne?
Kendi yükselenimi bilmiyorum, Batu'nun yükselenini biliyorum.
Yemin ederim Batu'nun sevgilisi sen olabilir.
<laughs> Hayır ya, ben işime iyi hazırlandım abi sadece.
<laughs>
Batu ile tanıştığınızda Batu'nun seni tanımadığını iddia ediyorsun.
Evet.
Batu seni tanıyor muydu?
Hayır.
True.
Gördünüz mü? Zort.
<laughs>
Tanımıyordu çocuk beni. Ben iki hafta ismimi Sienna İsat
Ama bu soruyu çocuğa bağlamak lazım makineyi ya. Sen tanımıyor da olarak bilebiliyor,
Sonra bağladılar ya.
dedim. Benim bir tane ismim var böyle.
bilebilirsin.
Sürekli her taksiye bindiğimde değişirdi. Beni tanımayan insanlara ve ismimi farklı söylüyorum. Geçmişimden bahsetmiyorum. Ya çok güzelsin diyorlar, modelim diyorum. Batu'yla da tanıştık biz. O senin anlattığın şekilde. Numaralaştık. Sienna İsat ben, ben Batu falan. Böyle bir iki hafta gitti. Sonra abim bana dedi ki doğruyu söyle çocuğa dedi. Bir arkadaşına seni gösterdiğinde duyacak etraftan dedi.
Evet.
Söyledim. Ailesi de bilmiyordu. Bir, bir iki ay sonra ben ailesiyle tanışıyordum, bilmiyorlardı. İnsanların şey dediğini doğruladım oradan. Ya biz senin geçmişini bilmesek anlamayız. Kimse de anlamadı zaten. Sonra ailesi, annesine de ayrı bir açıkladık. Kadın şok oldu, inanamadı. Ben Batu'ya inandırmak için YouTube'daki eski videoları açtım, haberleri açtım.
Batu da inanmadı ilk.
İnanmadı, hayır diyor, sen diyor olamazsın. Daha ne bileyim.
Batu için de bu arada çok hani şey değişik bir durum.
Korkunç bir şey.
Peki ilk hani Batu'ya nasıl söyledin? Yani
Ya ne oldu biliyor musun? Artık dedim Mika sıçtın yani, anladın mı? Batu mesela e, bir babamla alakalı bir şey söylüyorum. Batu dönüp diyor ki Evet, babayla kızları çocukluktan beri çok iyi anlaşılır.
Tayland'da yaptırmış o
Bu sırada beynimde dönen soru, Mika söylesem mi? Hiç söylemeyecektim çünkü çok eğlenceli.
<laughs> Oğlum çok hem de çok garip de bir olay yani aslında. Homofobik yapanları banlar mısınız chatten ya?
Evet, evet.
Terbiyesizlik yapanları.
Erkekler beni tanıdığında iki üç hafta oldu ya, tam hmm.
Ne kadar zaman sonra söyledim bu arada?
bilmiyorum tarihini. No, hep böyle yanıltmacı sorular soruyordum ama. Çok eğlenceli geliyordu bana. Çünkü erkekler beni tanıdıklarında, Mika olduğumu bildiklerinde işin eğlencesi kaçıyor. Her şeyimi biliyorlar. Oturup sohbet edemiyoruz. Ben onlara yalan söyleyemiyorum, etkileyemiyorum. Her şeyi biliyor yani. Sonra da sıkıştım. Abim öyle deyince artık söyledim. Çünkü başkasından duysaydı kötü olurdu. Kaçardı korkudan büyük ihtimal.
Peki Batu ilk ne dedi? Hani benim biraz düşünmem lazım mı dedi?
İnanmadı. E, sabah uyuyamamış çocuk. Erken uyanmış. Deli gibi açmış, yazmış, bakmış.
Abi uyuyabilir mi ya öyle bir insan?
Çıldırmış ya. Sonra sabah kalktık yeniden konuştuk. Hiç unutmuyorum, kahvaltıdaydık. Düşündü düşündü döndü dedi ki bu benim için hiçbir sorun değil dedi.
Daha önce öyle bir şey yaşadın mı peki? Biri öğrendiğinde giden biri oldu mu?
Hayır, onu kandırdığım için gidebilirdi.
Ha.
Hayır, hiç yoktu ki işte beni tanımayan biri denk geldim. Herkes biliyor. Bir mekana giriyorum. Mika geldi, Mika geldi. Yanıma gelen adam ünüm için geliyor. İşte, aa bunda para vardır diye geliyor. O yüzden artık flörtleşme gibi bir şey bende bitmişti. Her şeyi biliyorlar ve bana zarar verebilir.
Batu'dan önce ne kadar zaman sevgilin olmamıştı?
Bir ay falan.
<laughs> Reis bayağı uzun zamandır sevgilin
Orkun ne diyorsun? Reis diyorsun kıza, ne diyorsun? Nasıl yani reis? Karşında bir hanımefendi var. Reis denir mi ya?
olmamış senin de yani.
Ya ben çok flört ediyordum. Çok oluyordu. Sosyal medyaya gösterdiklerim farklıydı ama arka planda hep birileri vardı.
Kingo.
Peki Batu'yla ne zamandır birliktesiniz?
Kaç ay? yirmi altı Ağustos'tan beri beraberiz işte. Bir buçuk ay olacak. Geçen bir, bir ay bir buçuk yıla. Birinci yılımızı kutladık geçen işte.
Beşi bir yerde almışsın. Of, niye her şeyi biliyorum ben?
Bir yerde mi almış?
<laughs> Peki Batu, senin ailen ilk nasıl tepki verdi? Senin arkadaşların, çevren?
Ben normalde de kimseyle görüşmüyorum zaten.
Ya en güzel yanı orasıydı biliyor musun Orkun? Ailesi öğrendiğinde hiç sorun etmedi.
Ne kadar güzel.
Anlayışlılardı.
Çünkü şey kötü bir his. Senin onayladığın bir şeyi, senin için okey olan bir durumu, senin dönüp başkalarını buna ikna etmeye, kanıtlamaya çalışmak zorunda olmak kötü bir şey.
Tabii Batu'da ne var biliyor musun? Hayatta her şeye sahip olan bir insansan, kimseye eyvallahın yoksa ister kabullensin ister. Ailesi de bunun farkında ki ilk zamanlar korktular sadece benden. Sosyal medyadaki haberlerimi falan dediler. Acaba tehlikeli biri mi? Çocuğun başına bir şey mi getirecek? Annesi bunu sonradan söyledi ama diğer taraftan yana hiçbir şey olmamış kadının. Bak.
Neye daldın ya? Şeyi de daldım ya. Bunu sormak ne kadar doğru ama. Şimdi mesela e, Mika ne zaman mesela operasyon oldu? Önceki döneminde mesela sünnet olmuş muydu? Çünkü Batu mesela öyle bir noktada atıyorum beraber bir sünnet anısı anlasa iki taraftan da gelse mesela öyle bir sohbet kahve eşliğinde evde otururken. Onu bir hayal ettim.
Hmm.
Görüyor musun Wendy neler yaşandı?
Aklıma neler gelmiş ya.
Böyle hikaye Amerika'da yok aşkım, F B
Oğlum çok korkmuştum lan diye. <laughs> O da diyor ki ben de altıma sıçmıştım. <laughs>
I'lara gidenler.
Şu anki görünüşünden tamamen memnun musun?
Hayır. <laughs>
Bence şu an iyi görünüyor.
Gerçekten güzel bu arada.
Neden?
Şöyle, güzellik ya. Güzellik. Algı sürekli değişiyor. Güzellik algıları.
Gördün mü Hasan?
Sen de ona göre
Bak abi ne diyorsun diyor. Bak şimdi güzel görünüyor diyorum yani.
Ciddi manken gibi
Bunda yanlış bir şey yok.
yöneliyorsun. Ben kendimi durdurdum bu arada. Böyle kalmaya devam edeceğim.
Görünüş olarak başarılı.
İyi görünüyor. Görünüş olarak okey bence yani.
Söyleyeceğim, biraz sonra inşallah estetik haberi çıkmaz. Ama ve lakin yani Durduramayacaktım.
Gerisi karaktere kalıyor yani.
Ne oldu? Ben kafamı kırdırmaya gittim.
Ne demek kafa kırdırmak ne demek?
Kafanı kırıyor doktor işte. Alıyor seni ameliyata, burayı törpülüyor, burayı törpülüyor, burayı törpülüyor.
Kafa kırmak ne demek?
Nasıl ya?
Burayı kırıyor bir şey. Sargı içinde.
Allah Allah.
Ben orada gittim. Girdim. Doktor izin vermedi. Batu kızdı. Annem babam aradı. Çıldırdılar. Vazgeçtirdiler beni. Arada o kafamda dönüyor. Kafamı kırdırmak istiyorum.
Peki ama bunun sonu var mı sence? Yani kafanı kırdırsan o zaman kolumu kırdıracağım, bacağımı...
Ya ata dönüşen kız var, gördün mü o haberi?
Kim?
Ata dönüşen kız estetikle.
Ata mı dönüşen kız?
evet, At yaptı kız kendine estetikle. Yaz Google'a yaz çabuk.
Bu ama makyaj değil mi bu?
Hayır.
Aa!
Bunu izlemiştik ya biz.
Aa ben lan ben gösteriyorum onu.
Kulaklar gerçek mi?
Lan bu maske değil miydi? Bu gerçek mi ata dönmüş bu kız?
Gerçek bu gerçek estetikle.
Kuyruğu da var o zaman.
Hasan orada.
He bendim o.
İnşallah kuyruğu da vardır da diğer... Abi kız bayağı ata dönmüş burnundan.
Abi.
Hasan nasıl orada ya?
Az önce.
Orada bak.
Oğlum Hasan bu ekipte ya zaten.
Pembe yalanlar ekibinde.
Yapmış kendini.
Lan Hasan
Gerçek o
Maske ya da makyaj.
gizliden sen orada mı çalışıyorsun lan Hasan?
Hasan bu sen misin?
Oğlum o video.
Dur bakayım.
He benim.
Değil. Ben bu arada kötü o anlamda söylemedim. Yani sonu yok.
Evet.
Tatmin olmanın.
Ya o yüzden şey bence doğru bir şey.
At gibi kız diyorlar ya, öyle ondan mı ata dönmüş?
Hem Batu'nun hem ailenin seni bir yerde durdurması.
Evet, Bir yerden de neyden mutluyum biliyor musun Orkun? Kötü örneklerin çevremde olması bana yardım etti. Ne yapmamam gerektiğini bilince ne yapmam gerektiği ortaya çıkıyordu. Yani bakıyordum onu yaptırmışlar kötü. Ben çok gördüm çevremde durduramıyor kızlar kendini. Ya bir süre sonra silikonlar vücutlara sıkılıyor. Ben vücuduma hiçbir şekilde dokundurmadım.
Nasıl yani vücuduma dokun?
Hiç. Normal ameliyatım ve göğsüm dışında hiç vücut şekillendirme, popo, bacak değiştirme falan yok. Hepsini yaptı. E, poposundan ölen arkadaşım var benim. Cenazesinde kalp krizi dediler.
Poposundan ölen mi?
Evet. Poposuna şöyle oluyor. Dolgu enjekte ediyor doktor. Bu kanına karışıyor. Enfeksiyon kapıyor. Tüm vücut enfeksiyon kapılı oluyor. İki hafta hastanede kaldı, öldü. Tuğrunu öldü yani kız Orkun'u baktığında. Kimse de birbirine söyleyemedi.
Peki ben e, we are going to the eighth question. Yine sosyal medyada çok sık karşılaştırdığımız işte Mika sosyal medyada ünlü olduktan sonra değişti gibi yorumlar. Sorumuz şu: sosyal medya ve para seni değiştirdi mi?
Hayır.
You're a little iffy on that one.
Biraz diyor kararsızsın onda diyor.
Hayır, param yok çünkü diyor.
<laughs> E bir de öyle bir algı var bu arada. Hani senin çok paran olduğu yönünde bir algı var.
İzliyorum oğlum videoyu.
Bence herkes öyle bir algı var.
Sosyal medya nasıl değiştirmedi diyor bak chatten diyor.
Sosyal
Kadın oldun diyor yani daha.
medyadaki herkes çok zengin. Çünkü herkes
Para beni değiştirdi mi diye soruyor. Para bu operasyonların hepsi para değil mi abi?
kendini çok zengin gösteriyor.
Abi abi para olmadan nasıl olacak?
İnsanlar da baktığında haklılar, anladın mı? Bir daha sor bir soruyu bakayım ya ben.
Karakter olarak mı diyor?
Tamam, I'm gonna ask the same question again. Sosyal medya ve para seni insanların söylediği gibi kötü anlamda değiştirdi mi?
Hayır.
Şimdi daha net olacak bence cevap.
That's much better.
Çünkü orada şey gibi insan düşünüyor olabilir. Bir ki sosyal medya para değişir. Çünkü hayatın değişiyor, kariyerin değişiyor.
Şöyle değişiklikler oluyor.
Ama orada bahsedilen değişiklikle buradaki doğru değil.
Kötü anlamda değil.
O yüzden bence daha doğru sormuş olduk burada soruyu. İnsanlar Batu için şey diyorlar mı? Seninle paran için beraber gibi bir.
Evet. Batu oyuncu diyorlar hatta. Ben o Batu inanın bazen benden daha çok kazanıyor.
Batu nerede abi?
O yüzden o kadar eminim ama.
Batu'yu merak ettim.
Lütfen. Bitirmek için Batu ile ilişkiniz gerçek mi?
Ha, gerçek mi?
Evet.
True.
True.
Tatlım, çabana sağlık.
<laughs> Peki sosyal medyada gösterdiğin kişilik gerçek hayattaki kişiliğinle aynı mı?
Evet.
Gördüğünü düşünüyor musun?
Hayır. Ama nedeni var, açıklayabilirim.
Tamam.
Soruyu kaçırdım.
True.
Türkiye'de kabul edildiğini düşünüyor musun?
Çünkü nedeni bu kadar başarılı olan olmadı.
He.
Bu kadar erken yaşta sosyal medyanın tamamen gözünün önünde bu kadar başarılı operasyonlarla olan biri olmadı Türkiye'de. Yani bir ilkim onlara göre. Şaşırıyorlar çünkü ilk defa gördü.
Kabul görmek istiyor musun peki? Böyle bir şeyin var mı?
Nasıl ya? Bülent Ersoy var.
Ay yok ya, nasıl düşünüyorlarsa
Erken yaşta diyor.
düşünsünler. İnsanların fikirlerini değiştirerek hayat yaşanabilir olmuyor. Sen kendini değiştirdin ve kendine bazı şeyleri kabullendirdikten sonra hayat daha güzel oluyor.
Evet. Bunu çoğu konuğumuza soruyoruz ve hani gerçekten soruyoruz. Kendini gerçekten mutlu hissediyor musun?
Evet.
Yeah, true.
Niye yakıyorsun oğlum? <laughs> Allah.
Ne oldu? Yalan mı söylüyorum sana?
Nasıl bir ön yargı bu? Hiçbir şey öğretememişiz.
Hasan sana mı yapıyor?
Ben yaktım.
<laughs> Basamadın diye.
Evet, çok mutlu hissediyorum kendimi. Çünkü kendimi mutlu etmeyi biliyorum. Kötü bir şey yaşasam da mutsuz olmam gereken bir şey olsa da mutluluğumdan vazgeçmem. Çünkü bu hayat benim için. Allah bu şansı bana verdi ve ben ona yaraşır yaşamalıyım.
Hepimiz bir kere hayata geliyoruz. Yani mutlu olmayacaksak niye varız ki gerçekten?
Bence öyle. Değil mi?
Peki yani sosyal medyada gerçekten çok fazla şey gördün, çok fazla şey yaşadın. Hiç sosyal medyayı bırakmayı düşündün mü?
Hayır.
True.
Nasıl ya? Mentale bak.
Neden düşünme? Ben bile düşünmüşümdür yani.
Abi niye düşüneyim?
Ben on sekiz yıldır yapıyorum abi bunu.
Çünkü ben orayı iş gibi veya zorunluluklu yaptığım bir yer gibi
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ama şimdi söylemeyeyim ya.
Evet.
Şaka zannedecekler abi ya.
Söyle abi ya.
Sen de mi operasyon düşünüyorsun?
Söyle abi.
Yok.
Aa, genç yaşta.
Saygı duyarız. Saygı duyarız.
Şöyle söyleyeyim ben, benim emanet olmasa ben çoktan çekip gitmiştim bu diyarlardan, öyle söyleyeyim sana.
Tabii canım, saygı duyuyorum.
<laughs> Bana güç veriyor. <laughs> Acaba bu şeyde hangisi daha zor lan? Teknik olarak soruyorum yani, doktor varsa mesela o söyleyebilir. Kadından erkeğe dönme ameliyatı mı daha zor yoksa erkekten kadın olma ameliyatı mı daha zor?
Bunu ben de merak ediyorum.
Hangisi daha meşakkatli bir süreç?
Yani var, var mı operasyon geçiren?
Rüzgar Erkoçlar kadından erkekten adam olma dedi.
Tayland'da öğrenmek lazım bu cevabını.
<laughs> Biz dakika dur
Ben hala zorlanıyorum bu arada o konuda.
Ya erkekten kadına sanki daha zormuş gibi geliyor bana.
Bana daha kolay geliyor.
Bana, da tam tersi kolaymış gibi geliyor.
Aynen, kolay
Sen o yüzden Malik biraz çekimser takılıyorsun.
Ben ya çekiniyorum, korkuyorum ya.
Erkekten kadına daha zor gibi geliyor. Oğlum kadından erkeğe de bence daha zor.
Bence kadından erkeğe daha zor ya.
Olabilir, bilemiyorum. Yok mu ya bir doktor?
Bunun uzmanı lazım ya.
Kadından erkeğe bence daha zor ya.
Bence de kadından erkeğe daha zor.
Zor abi.
Ha, ChatGPT'ye para verdik.
Ama hayal etsen Ali, kendine penis seçiyorsun. Penis boyutunu falan doktorunla konuşuyorsun.
Aa.
Kafana göre yaptırıyor.
Seçeriz ya abi, ne olacak ki?
Görmüyorum.
Doğru.
Hayatımın bir parçası. Orası benim için şey değil ki.
Kadından bence de daha zor.
Sonradan kazanılmış bir şey değil ki. Arkadaşlarımla zaman geçiriyorum.
Sen gerçekten sevdiğin için paylaşmayı sevdiğin için
Evet, sevdiğim için
Sabahtan beri
yapıyorsun. Çünkü hani benim paraya ihtiyacım var gibi bir yerde de değilsin. Buradaki derdin bu değil senin.
Yani kesinlikle.
Peki şimdi konuştuğumuza göre sen çok fazla zorbalığa uğradın, özellikle küçük yaşlarda, sosyal medya üzerinden, okulda arkadaşlarından, gerekse sana bir sorunun var diyen rehberlik öğretmeninden.
Evet.
Bir zorbalık gördün. Sen hiçbirine zorbalık yaptın mı?
Hayır.
Heh, V I P katmanı yazıyorum.
True.
Yapmadım. Kimseyi bu zamana kadar yargılamadım.
Yalnız fena mental ha.
İçimde kendime dönüp dedim ki Mika sen de olabilirdin. Ve sen de oldun. Hiçbir zaman hiçbir kimseye ne kalbini kırdım ne zorbalık yaptım.
Sen en kötüsünü sana zaten yaptıkları için empati duygun çok gelişmiş. Çok iyi empati kurabiliyorsun. <laughs> Komik de bir soru. Geçen bir şarkı çıkarmışsın. Geceyi bir şey.
Ee?
Çıkarmadın mı?
<laughs> Hayır. Demek isterdim. Evet, çıkardım.
Neden?
Neden? Nedenini söyleyeyim. Şöyle,
Nasıl gülüş ya?
O nasıl bir gülmek harbiden?
sesim hakkında emin olmak için. Ben bu sesle yaşayabiliyor muyum, yaşayamıyor muyum? O şarkı benim o sesle yaşayamadığımın kanıtıydı. O şarkı çıktı, bir haftaya ses operasyonu oldu.
Ha, öncesinde o ototune'lu çünkü tam anlaşılmıyor ya ses orada.
Aynen, Evet. Onun kanıtıydı benim için.
Tekrar şarkı söylemeyi düşünüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum. Şarkı sözü yazarlığı yapıyorum çünkü.
Hmm. Peki o şarkının iyi olduğunu düşünüyor musundu sorum ama.
Sen şarkının sözlerine bir bakar mısın? O şarkıyı kimin söyleyeceğini söylesen burada şok geçirirsin. Bunu söylemeyeceğim. Çok ünlü bir şarkıcı söyleyecekti ve o şarkıyı ben yazdım. Onun kaydı bile var. Şu an çekimden sonra sana dinlettirebilirim.
Tamam tamam. Hemen Batu'yu alalım. Batu'ya bir iki soru yöneltelim.
Çekimden sonra ne? Şimdi dinletsenize, çekimde bize izleyelim.
Merak ediyoruz çünkü. Sen de merak ediyorsun.
Hasan,
Hasan dinlemiştir Hasan değil mi?
Hemen Batu'yu alalım. Sonra tekrar seni alıp kapanışımızı yapalım.
Hasan,
Ay Ya çocuk çok terliyor.
Nereden çıktı galiba?
Ay zangır zangır titriyorsun Batu.
E şimdi Mika da istedi ki Batu da bazı soruları cevaplasın.
Hasan niye orada yalandan iş yapıyormuş gibi davranıyor?
Hayır abi.
Yine var ya bizim mobil yayınlar gibi ya. Hiçbir farkı yok ya.
Ya, ya?
Ne yaptın orada? Ne yaptın abi? Söyle, eğildin kalktın.
Söyleyeyim.
Ne yaptın orada?
Oradan şeylerin kaydını başlattım. Bu cihazların kalp ritmi atışının kaydını başlattım.
Hasan ışığa oturdum biliyorsun.
Biz de unutuyorsun. Biz de kayıt almayı unutuyorsun. Biz de basmayı unutuyorsun. Tuşları unutuyorsun.
Evet.
Orada niye unutmuyorsun?
İşte o biz de unuttuk ya abi. Oradan sonra benim her seferinde kafamda bir zonk yapıyor, kontrol ediyorum mesela. Her molada falan kayıtta mı diye.
Ya bizim Bizim yayını. Orada mı hatırlıyorum? Bunları mı hatırlıyorum?
Tecrübe oldu oradan sonra.
Tecrübe.
Ki insanlar da gerçeği öğrensinler. Beş tane sorumuz var Batu sana.
Bakalım.
Ben gerçeği öğrenmeyeyim de.
Şimdi ilk sorumuz az önce Mika ile de konuştuğumuz aslında insanların çok fazla yazdığı.
Batu yakışıklıymış lan Batu.
Mika ile parası için mi birliktesin?
Hayır.
Bak fena değil diyor.
True.
Getir kitabı da yazıyor.
<laughs> Peki sıradaki soru. Mika ile ünlü olmak için mi berabersin?
Hayır.
Oğlum bu adamın yüzünü bir sene görmedik ki.
True.
Mika sana kendiyle ilgili gerçeği açıkladıktan sonra aklında bir soru işareti oldu mu?
Hayır.
Nasıl ya?
Yalan hani bir gece düşünmüştü ya.
Also true.
Çünkü her şey bütün açıklığıyla anlattı bana olan biteni.
Nasıl ya?
o yüzden bir sorun oluşmadı.
Ya şey, Çünkü az önce Mika da anlattı işte süreç bir gece sana söylüyor, sen uyuyorsun uyuyamıyorsun, sonra sabah uyanıyorsun, düşünüyorsun, konuşuyorsunuz.
İnanamadım ki zaten.
Benim için bir problem yok diyorsun.
Yok
Aslında bu kadar kolay kapatmış olmam bu olayı takdir edilesi.
Ya ben zaten ilk gördüğüm andan itibaren dedim ki bu, bu kız olmalı dedim yani. Benim için dedim hayatımı geri kalanını tamamlayacağım kadın bu olmalı dedim.
Türkiye'de şu an efsanevi bir aşk yaşanıyor.
Peki ya artık emin olduk bence ama yine de pekiştirmek için Mika'yı gerçekten seviyor musun?
Ne güzel, net Bunu diyebilmek.
Evet.
That is also true.
<laughs>
Biliyorum.
Bu alkışı Hasan başlattı kesin.
Peki son sorum. Yine az önce Mika anlattı ama ailen de yine aynı şekilde çok normal karşılamışlar. Hatta anneannen önceden tahmin ediyormuş, söylememiş.
Evet.
Tahmin etmiyor, biliyordu.
Annem söyledi.
Ha biliyordu direkt.
Evet, direkt biliyordu.
Ha, okey.
Nereden tahmin edecek kadın?
Tahmin etmesi çok hakaret gibi bir şey Orkun.
Anlamaz ki Anadolu kadını.
Her şey bitmiş gitmiş.
Nereden
Nereden anlayacak?
Peki ailen Mika'nın söylediği gibi gerçekten bu kadar olumlu karşıladı mı?
Evet.
True.
Bilinçliler çünkü.
Slay.
<laughs> Bak beşte beş. Al. Gerek kalmadı buna.
Daha ne diyeyim hayatım.
Peki senin söylemek istediği başka bir şey var mı Batu?
Karımı çok seviyorum.
Karımı mı? Evlendiler mi?
Size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. O zaman seni alalım. Mika ile biz kapanışı yapalım. Valla hiç yalan söylemedin. Ne sen ne Batu hiç yalan söylemediniz.
Ee, öyle. Hak hukuk biliyor.
<laughs> Bundan sonra bence sosyal medyada da biri bir şey sorduğu zaman ya cevap verme ya da doğru söyle ki ileride başın ağrımasın.
Yeşil ışık
Ya bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Koyayım ya.
O ne ya, Çağrı abi ne
Geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten ben seni tanıdığıma çok memnun oldum. Konuştuğumuz şeyler çok derin ve çok değerliydi.
Macun bu.
Çok teşekkürler Mika
Azdırıcı değil mi bunlar?
Ben teşekkür ederim.
geldiğin için.
Hangisi lan?
Bir sonraki
Oğlum salak mısın? Ne azdırıcı? Acı bunlar, acı acı.
Performans macunu
Ha, Orka.
He.
Performans krem.
Abi bir şey diyeceğim. Bu azdırıcı işine de biz mi girsek hep, benim kafayı yattı biraz.
Sen kafayı bir ezdir gel. E güzel abi. İnsanlar mutluysa. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.